Arkadaşlar selamlar. Hepiniz abi yeni videoma daha hoş geldiniz. Yine CaseHug'tayım ve 715 dolarlık bir bakiyem var. Abi bu bakiyeyi katlamaya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi takılıp bu görmüş olduğun güzel kasalar açmak istiyorsan kanka, açıklamalardaki linkten tıklayıp siteye gidiyorsun. Ardından buradaki artı kısmına tıkladığında kankam promosyon koduna sen de ne yazıyorsun onu siliyorsun. Ardından 1 ile XR kodunu uyguluyorsun. Sonra %20 bonus alıyorsun. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki geldin 100 dolar atacaksın, 120 bin dolar atacaksın, 1200 olarak hesabına ekleniyor. Haberin bilgin olsun abi. Sol tarafta görmüş olduğun tüm ödeme yöntemlerinin hepsinde de geçerli bu arada. Abi şimdi onun dışında ben bu 700 dolarımla nasıl katlayabilirim, nasıl açılışlar yapabilirim ona bakacağım. Umarım güzel bir şekilde katlayabiliriz. Umarım güzel bir şekilde arkadaşlar amacımıza ulaşabiliriz. Şimdi abi ne açayım ben? Bir tane şöyle ne atayım abi? Sushi Master mı atsam? Yok ya, bir Fero atacağım. 30'luk bir tane Fero'dan patlatayım. Hadi oğlum. Yani 30'luktan da 10 dolar atmazsın kanka ya. Bu ne oğlum, herkes Empress çekmiş amına koyayım. Ne oluyor? Empress şöyle mi var burada? 12 atıyor. Bu arada 2'de 0 arkadaşlar. 3'te de 0 mı? 3'te 1 Royal mi? Cyrex geliyor. Okey. 272 geliyor bu arada. Anam mı? 272 geliyor. 30'luk bir kasaya göre çok iyi arkadaşlar. Gerçekten 30'luk bir kasa göre mükemmel. Yani buradan bir zarar ettireceği belli zaten ama 270 ise ben şu an her türlü kârdayım abi zaten. Pek başka bir şey gelmese de gene okey bence arkadaşlar. Bu arada çok bir enerjim modum yok çünkü arkadaşlar hastayım. Sesimden de birazcık belli oluyordur muhtemelen. Çünkü gerçekten boğazım çok kötü. Ama iyileşiriz amına koyayım ya. Bu hiç sıkıntı değil. Bunları atlatırız. Bunları küçük badire arkadaşlar. Önemli olan Allah büyüklerinden korusun. Çok büyük hastalıklar var. Bunlar hiçbir şey bizimkiler. O tüm hastalara da acil şifalar versin Allah. Öyle yani kanka. Bizimki hiçbir şey. Daha büyük dertli olan insanlar var. Onlara acil şifalar dileriz. Ama şuradan da kanka bana güzel bir bıçak. Headshot pahalı olsun. 200'lük. Az aşınmışını atıyor bak. Ne yapayım oğlum ben az aşınmışını ya. 100 dolar. 270 dolar çıktı zaten ya. Hadi oğlum ya. Bir şey daha gönder bana. Bir Royal daha gelir mi? Royal'e kaysana ne olur. Royal'e kay. Orospu çocuğusun sen. Sen orospunun çocuğusun. O Royal'e kaymadın ya. Senin ananın amını ya. Hadi oğlum bitti. Bir Royal lan. Oğlum bakiye ne ara bitti lan? 537'deyiz bu arada. Sattım, bir daha giriyorum. Ama neye gireceğim? Neye gireceğim? Eldorado'ya girerim bence arkadaşlar. 100 dolarlık bir kasa. 5 tur çevirebilirim amına koyayım. 5 tane bir tane güzel bir şey çıkartırım herhalde. Royal Bait yedik bir tane. Çok tatlı. İkinci de Royal Bait mi Gamma Doppler geliyor. Güzel. 195 okey. Bir tane daha hadi oğlum. Bir Royal. Geldi gene amına kodumun M4 abiresi. Harbiden geldi gene. Bayağıdır gelmiyordu. Mutluyduk. Gene geldi arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok ya. Bak ikinci geliyor. Yani üçüncü de gelirse harbiden bir sıkıntı var kanka. Gelmedi. Gelmedi ama güzel bir şey de gelmedi. Royal gelmesi lazım. Royal gelmezse katlayamayız. Bir Royal gelir mi? Akamar'ın intikamı kaç dolar? 142. Bir daha açtım.
Oğlum bir royal at lan. Bir Aquamarine daha geldi abi. 65 bu sefer. Bu sefer 65, bu sefer kâr değil kanka. Sıkıntı sıkıntı. 450'ye düşürdü bizi. 450'den geri çıkmam lazım. Çıkamazsak geçmiş olsun zaten. Etkinlik tokenlarım var. <clears throat> Sesime ne oluyor amına? Onları da kullanabilirim abi. Etkinlik tokenları kullanabilirim. Ama şu anda kullanmayacağım. Vakata geri döndüm. Oğlum Vakatak hadi lan. Vallahi bizi tek sen kurtarırsın. Hadi oğlum güzel bir şey de kurtar bizi buradan ya. Lütfen. Lütfen bak bizi şu an buradan çek çıkar kurtar hadi ya. Şu Content Bridge 272 adamsın. Adamsın bir tane daha. Hadi oğlum güzel bir şey daha. Hadi oğlum yakıt enjektörü Hyper Beast olur. Bu da olur 159 gayet iyi. Bak atak güzel gidiyorsun oğlum böyle devam. Bak şu gelmesin ama anasını sikeyim bu gelmesin kanka ya. Bu çok kötü oğlum çok harbiden rezalet bir şey o ya. İkinciden ne geliyor? Yeşil enerji geliyor. <laughs> 30 dolarlık item'ı bana cidden yakıştırıyorsun ya. Ağzını yüzünü sikeyim. Wildfire güzeldir oğlum. 74. Bu ne yükselmedi kanka ya? Bunun fiyatı ne yükselmedi? Diğer her şeyin fiyatı arttı da bu niye hala aynı? Amına kodum Wildfire niye hala aynı dostlar? <clears throat> Bir şey daha gelir mi? Gelmiyor abi. Boş geçiyor ya. Full boş geçiyor. Royal. Royal. Vallahi Royal. Hadi oğlum ya. Hadi güzel bıçak. Haydi güzel bıçak çıkacağım. Bak at güzel bıçak çıkayım. Ne olursun. Bir tane güzel bıçak gelir. Bak hissediyorum. Gelecek. Gelecek. Hadi oğlum güzel bıçak. Atonik. Olur. Olur. Hiç sıkıntı değil. 184. Sıkıntı. Bak bu sıkıntı kanka. Bu kurtarmaz ya. Bak gerçekten. Bu bizi kurtarmaz. İkiliye üçlüye falan kaçmam lazım bu arada. Buradan bir şey gelmiyor kanka. Baksana şuna. Şu boş geçmelere bak. Bayağı bildiğim boş geçiyor ya. 340 kaç dolar var lan bende? 194 var. 300 oldu 30. 330'da bir şey açabilir miyiz? Tekrardan gideceğim Vakat'a. Hadi oğlum ya. Bizi şöyle çek çıkar buradan. Hadi bakayım. Üçlü açtım. Tek öyle tek bıçağa patlarız. Patladık galiba. Evet 116. Güzel patladı kanka. 100 dolar yedi. İkiliye düştük. Geldi geldi gelmedi. Geçmiş olsun zaten. Gelmedi. Tekiliye düştük. Yavaş yavaş azalıyoruz arkadaşlar. Dostlar motordan teker teker eksiliyor abi. Bu ne? Battık. Geçmiş olsun. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Güzel bir sıçış hikayesi oldu. Umarım diğer videoda falan toparlarım. Şu an hiç abi modum yok. Daha yan kanalda video çekeceğim. Asfen'e de video çekeceğim daha. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelerekten de ya ey öyle mi amına koyayım, hadi görüşürüz. Vallahi çok kötü kanka. Boğazım çok kötü. Acıyor amına koyayım konuşurken.